Kolay gelsin. Tadına bakayım mı? Çok güzel. Beslenme saati kadar gurur duyduğum bir projemiz yok. Her yönüyle, yani yapılmasıyla, sunulmasıyla aslında bir belediyenin, bir kamu kurumunun nasıl hizmet edeceğini gösterdiğimiz bir proje. Yaklaşık 3000 çocuğumuza her gün bu beslenme saatinde yiyecekleri, gıdaları buradan gönderiyoruz.
Beslenme Saati projesindeki çocuklara kendi yaratıcılığımızı kullanarak kendi süslerimizle beraber yılbaşı kurabiyeleri hazırlıyoruz.
Bugün Beslenme Saati projesi kapsamında çocuklarımızla birlikte yeni yıl kurabiyeleri yapıyoruz. Çocuklarımızın yaratıcılıklarını konuşturuyoruz. Hem de onlara yeni yılda güzel dileklerimizi iletiyoruz.